Bize maddi katkıda bulunan sevgili değerli Kral abimizin oğlu, Erdem abimizin oğlu Paul Nuri. Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. Bu Erdem abimizin babası, Allah rahmet eylesin. Bu Erdem abi, MüSLÜM BaBa, bu da oğlu Paul Nuri. Erdem abi ve oğluna sevgi, saygı, selamlarımızı yolluyoruz. Allah razı olsun. Hayırlarını Allah kabul etsin inşallah.
Ama adam resmen.
Oğlu varmış ya.
Aynı babası.
Babası gibi o da aslan. Aslanın oğlu da aslan.
Bir deri bir kemik. <laughs> Erdem.
Yok ya, böyle mi olmuş?
Gözlerimi sende açtım. Neler gördüm, neler duydum.
Mustafa böyle oldu ha. Artık şeylerde, tam panayır gibi yerlerde.
Şu yalancı dünyanın
Manyak manyak şeyler konuşuyorlar ya.
her haline şahit oldum.
Hı.
Binlerce mutlu insan, milyonlarca ağlayan, nice kahkaha atan çilekeşler, sarhoşlar.
Keşke bir tane yapsak.
Hepsi sende birleşti.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Günleriniz olsun. Saygı
Yaşayan tüm insanlar.
Allah razı olsun arkadaşlar.